Mustafa Kemal Atatürk elli yedi yıl yaşadığı hayatında Türk milletine ve dünya tarihine büyük izler bırakan bir lider, bir devrimci, bir asker, bir öğretmen ve bir insan oldu. Onun hayatını kısaca anlatmak çok zor. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. bin sekiz yüz doksan altıda Manastır Askeri İdadisi'ne geçti. bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'a geldi ve Harp Okulu'na girdi. bin dokuz yüz altı yılında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı. bin dokuz yüz sekiz yılında İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde rol oynadı. bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp Savaşı'ndaydı. bin dokuz yüz on iki yılında ise Balkan Savaşı'ndaydı. bin dokuz yüz on beşte Gelibolu Yarımadası'na çıkan İngiliz ve Fransız askerlerini Conk Bayırı'nda durdurdu. Bu zaferle Anafartalar Kahramanı unvanını kazandı. bin dokuz yüz on altı yılında Doğu cephesine gitti. Bitlis ve Muş'u geri aldı. bin dokuz yüz on yedi yılında Filistin cephesine gitti. bin dokuz yüz on dokuz yılında dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıktı. Burada milli mücadeleyi başlattı, Erzurum ve Sivas kongrelerini topladı, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin başkanı oldu. bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'ya geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı, Meclis Başkanı ve Başkomutan seçildi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yunanlılara karşı İnönü, Sakarya ve Büyük Taarruz zaferlerini kazandı. Gazi ünvanı ve Maraşal rütbesi aldı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan etti. Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurdu, halifeliği kaldırdı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Anayasayı kabul ettirdi. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Nutuk'u okudu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yeni Türk alfabesini kabul ettirdi. Türk Dil Kurumu'nu kurdu. bin dokuz yüz otuz yılında Türk Tarih Kurumu'nu kurdu. bin dokuz yüz otuz üç yılında üniversite reformunu gerçekleştirdi. bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanununu çıkardı, Atatürk soyadını aldı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hatay sorununu çözdü ve aynı yıl siroz olduğu anlaşıldı. Ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda ölümsüzlüğe adım attı. Sen gittin, biz kaldık. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Ama unutma, senin sevgin, aşkın ve yüreğin bizimle. Senin yolunda, senin ışığında, senin ruhunda yaşıyoruz.